Arkadaşlar bugün sizlerle Ez parkur oynayacağız. Birinci yere geçtik. Burada bir kız var. İkinci yere de geçtik. Şuradan buraya atlayalım. Şuraya atlayalım. Buraya gelelim. Şu yuvarlağın içine geçmemiz lazım. Geçersek ölürüz. Burada ne var? Çapraz mı? Ölüyorum. Başka bir şey sandım. Buradan tırmanacağız. Rengarenk. Şuraya geçelim. Şuraya gidelim. Bu kız da geliyor.
Bak bizim bir
Aa, kırmızıymış ya. Yanımda kuzenim var. Burayı da ben buldum. Daha demin o konuştu. Şu anda kuzenimle birlikte oynuyoruz. O, buradaki kız o.
Çok kolay.
Çıkalım merdivenden. Burası ne? Burası boşluk sandım. Buradan atlayalım. Burada kıyafetim kötü. Neden diyorsanız çünkü kıyafetimi daha yapmadım. Yapacağım. Unuttum. Yapmayı. Geçelim şuradan. Hangisi bu? Mavi. Bu galiba öylesine. Bu ne? Burası çok kolay. Kırmızıdan geç. Ha, kenarlarda da kırmızı varmış. Ben görmedim. Demeyelim şuna. Kuzenim beni bekliyor orada. Şuradan geçelim. Atlayalım. Atlayarak geçersek daha hızlı geçeriz. Şu anda yüz, yüzdenin otuz sekizi yapmışız. Yüzdenin otuz sekizindeyiz. Daha bayağı var. Yukarıda var mı diye baktım da yokmuş.
Burası mavi mi? Lan ne burası? Kendi kendine gidiyor. Ama neyse. Burası da yine aynı galiba. Ah ya. Öldüm. Bir şeye baktım. Şuradan geçelim. Kaydırak mı burası? Lan düşüyorum. Oh. Geçelim buraya da. Yüzde elliye geldik. Bu ne lan? Buraya değersek galiba ölüyoruz. Çünkü burası görünmez. Nedense. Rengarenk burası. Ne oluyor lan, biz top muyuz? Tamam, ben indim kendim. Biraz daha hızlı gitsem daha güzel olacak. Ana bunlar patlıyor. Çok güzel. Popit gibi. Dünyanın en büyük popiti. Burası hızlı mı götürüyor? Yok ediyor. Ya. Şuradan geçelim, bu ne ya? İçine giriyoruz. Yandaki bir tane daha kuzenim var burada. Konu şu şu deyip duruyor. Biraz küçük olduğu için böyle şeyler diyor. Evet. yüzde altmış dört oldu. Bitireceğiz galiba. Orada bitiyor. Bu oyunla Pro Panda'nın ne alakası var? Şu anda geçelim. yüzde altmış sekizindeyiz. Daha çok var ya. Şuraya geçelim kolayca zıplaya zıplaya. Şuradan rengarenk. Arkamızda kuzenim. Ölüyordum az kala, görmedim. yüzde yetmiş altısını yaptık.
Burası çok kolay, yürüsen yetiyor. Burası zor işte. Hangisi? İlk önce kuzenim gitsin. Mavi buldu, aferin. Şimdi ben de. Ama bence pembe. Bulamadım. Pembe miymiş?
Tamam.
Ne değmedim daha. Nasıl oluyor? Mavi, yeşil, pembe, ye, pembe.
Tamam.
Um, sen de sıra. Sen yap. Tamam.
İstediğin zaman öbür tarafı.
Kuzenim hala konuşuyor. Lan sussana. Geçelim buradan. Lan. Zıplamadı ama. Siz de gördünüz. Hoppa. Bu oyun neden her yerin rengarenk? Baksana. Şu gökkuşağı oyunu mu oğlum bu?
Tekrar.
Şurada. seksen sekiz olacak şimdi. Şurada bu propandanın ağzına gireceğiz. Ne oluyor? Burası ne? Kuzen, kuzenim benden daha akıllıymış. Buldu. Burada ölürsem benim adım yok artık. Çok az kaldı. Merdivenden çıkıyoruz. Propandanın ağzına gireceğiz. Kuzenim nerede? Kuzenim yok. Çabuk gelsin o da. Onu bekleyemem çünkü merdivenler yok oluyor. Zıpla zıpla zıpla. Burada bekleyeceğim. İkimiz gireceğiz kuzenime. Gel. Tamam ben gidiyorum. Çok hızlı. Bitiyor.
Pro Panda mı olalım? Bu çok güzelmiş. Burada başka neler var? Burada bir şey var. Oha, uçuyorum. Bir de şuna bakalım. Bunu yakıyor. Bunu buradan aşağı düşersem ne olur? Hayır, düşmedim. Gidelim. Kuzenim nerede bakalım. Kuzenim geldi galiba. Kuzenim ne yapıyor? Evet arkadaşlar, video burada bitsin. Kuzenim uçuyor. Kuzenim nereye gitti? Evet arkadaşlar. Bu video bitsin. Artık her yere geçtik. Yüzüncü aşamadayız. Oyunu tekrar geçmek istiyorum. Yapmayı deneyeceğim. Ama geçemeyecek yüzde yüz. Hadi boş ver. Evet, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. O kadar yeter. Oyunu bitirdik. Görüşürüz.